Şimdi arkadaşlar bugün majör ve hafif nörobilişsel rahatsızlıklardan bahsedeceğiz. Bunun ilki olan majör nörobilişsel bozuklukla başlıyoruz. Çünkü DSM nerede bilmiyorum, ha, arkadaymış. DSM'de ilk önce majör anlatılıyor, daha sonra hafif olan yani mild olan anlatılıyor. Şimdi majör nörobilişsel bozukluk dediğimiz zaman bu tanının konulabilmesi için ne gibi kriterler var? Bunlarla başlayacağız. A kriteri diyor ki kompleks dikkat, yürütme fonksiyonu, öğrenme, hafıza, dil, algısal beceriler veya sosyal biliş gibi bilişsel alanların en az bir tanesinde eskiye oranla ciddi anlamda performans düşüklüğünün yaşanması diyor. Şimdi bu nörobilişsel bozukluklara ilk girdiğimiz zaman 6 tane nörobilişsel alan, yani bilişsel alan saymıştık ya, yani cognitive domain deniyor bunların İngilizcesi. İşte kompleks dikkat, yani bir şeye uzun süre ilgilenmek, konsantre olmak. Yürütme fonksiyonu dediğimiz işte planlama, karar verme, işler bellek falan. Öğrenme ve hafızada işte anlık hafıza, kısa süreli hafıza, işte working memory, serbest çağrışım, görsel hafıza bunu ifade ediyor. Dil dediğimiz şey yani adlandırma, cümle kurma, gramer falan. Algısal beceriler işte görsel algı, görsel yapı, görsel motor becerileri, uygulama, ruhani bilgiler, soyut somut kavramlar bunlar. Ve sosyal biliş, yani duyguları fark etme, empati kurabilme, zihin kavramını anlayabilme falan filan demiştik. Bu şeylerde saydığımız 6 domainde, 6 alanda, bilişsel, kognitif alanda, alanların en az bir tanesinde ciddi anlamda bir performans düşüklüğü yaşanıyorsa normale nazaran ilk önce bu şart aranıyor. Daha sonra bu tabii bu performans düşüklüğü dediğimiz şey neye göre belirleniyor? Ya hastanın kendisinin ya da bir yakınının fark etmesi veya klinik tedavi uzmanının buna karar vermesi ya da hastanın kendisine bir uzman tarafından uygulanan standart nöropsikolojik testler sonucunda düşük bir performans göstermesi, kişinin bu bilişsel alanların işte kaç tanesinde performans sıkıntısı yaşıyorsa onlar üzerinden işte karar verilmesi bu performansta sıkıntı olduğuna. B kriteri de diyor ki bilişsel kaybın günlük yapılan en basit aktiviteleri bile olumsuz bir şekilde etkilemesi. C kriteri bilişsel kaybın deliryumdan kaynaklanmaması ve bu arada şunu söylemeyi unuttum. Bu hafif yani majör nörobilişsel ya da nörokognitif bozukluk ya da işte mild ya da işte hafif nörobilişsel bozukluk, bunların eski ismi demans idi.
Fakat daha sonra DSM-5 ile beraber demans ismi artık kullanılmıyor. Daha açıklayıcı bir isim olan nörobilişsel bozukluk, hafif nörobilişsel bozukluk ya da majör nörobilişsel bozukluk adı altında adlandırmaya, yani bu şekilde isimlendi, adlandırıldı, isimlendirildi. D kriteri de diyor ki belirtilerin başka bir mental rahatsızlıktan, yani majör depresyon ya da şizofreni gibi problemlerden kaynaklanmaması gerekmektedir. Şimdi bu işin majör kısmı. Yani ciddi durum, ciddi bir bozukluk olduğunda ne oluyor? Şey kısmı da, hafif kısmında da kriterler yine şu şekilde. Demin saydığımız o 6 tane bilişsel alan vardı ya: kompleks dikkat, yürütme fonksiyonu, öğrenme ve hafıza, dil, algısal biliş ve sosyal biliş alanında yine en az bir tanesinde eskiye oranla makul bir performans düşüklüğünün yaşanması. Yani şimdi majörde bu alanların birinde çok ciddi bir bozulma ya da çok ciddi bir performans eksikliği yaşanıyordu. Bunda zaten isminden de belli olacağı gibi hafif nörobilişsel bozukluk diyor. Bunda da daha makul seviye, yani daha belki hani tolere edilebilir seviyede bir bozukluk var. Yine bunun işte ya bir uzman tarafından test uygulanıp ve bu test sonucunda olması gerekenden çok az daha düşük performans göstermesi ya da işte hani şey falan diyoruz ya, hani ya işte anahtarımı falan unutmaya başladım ya da ne bileyim işte isimleri falan unutmaya başladım gibi şeyler söylüyoruz. Yani ya da böyle bir şeyin yavaş yavaş yani ya hastanın kendisi tarafından ya da işte yakınında kimle beraber yaşıyorsa onlar tarafından fark edilmesi lazım. Bu bilişsel kaybın B kriterine geçtim. Bu bilişsel kaybın kişinin günlük aktivitelerini fazla etkilememesi. Örneğin işte fatura ödeme, düzenli ilaç kullanımı gibi işlerin çok fazla etkilenmemesi durumu gözleniyor. Bilişsel kaybın yine deliryumdan dolayı kaynaklanmaması ve belirtilerin depresyon, şizofreni gibi bir başka mental rahatsızlıklardan kaynaklanmaması gerekiyor. Şimdi nörobilişsel bozukluklarda özellikle Alzheimer ve Lewy body hastalıklarında, bunların hepsinin üzerinden geçeceğiz. İşte Alzheimer ve Lewy body hastalıklarında işte beynin frontal yani ön kısmı ve temporal loblarında yani yan loblarında oluşan bozulmalar yüzünden psikotik özellikler bu hastalarda sıkça görülüyor. Yani psikotik özellikler ne? Paranoyalar, halüsinasyonlar, hezeyanlar gibi.
İşte ne bileyim hezeyanlarda mesela genellikle kişinin şu an içerisinde bulunmaktan kaçınması ya da işte ne bileyim hezeyanlar sonucunda kişinin acı çekmesi. Devam ediyorum. Nörobilişsel bozukluklarda görülen psikozlar şizofrenideki gibi konuşmada ve davranışlarda bozulmalara yol açmıyor. Şimdi şizofreni dediğimiz şeyde, şizofreni konusunu çok çok önceden işlediğimiz için belki hatırlayanlarınız vardır. Kişilerde çeşitli konuşma bozuklukları ya da işte ne bileyim kişilerde küntleşme, duygu durum bozuklukları, katatoni yani hiçbir şeye tepki vermeme, tepkisizleşme ya da işte ne bileyim ekolali mesela. Nedir ekolali? Konuşmak, bir şeyi sürekli olarak tekrarlamak, bir cümleyi ya da bir kelimeyi sürekli olarak tekrarlamak gibi. Bunlar ya da işte laf salatası dediğimiz kişilerin hani ne dediği belli olmayan, yani bir şeyler konuşuyor ama konuştuklarının hiçbir anlamı yok. Yani bu da mesela şizofrenide görülür. İşte nörobilişsel bozukluklarda bu tarz konuşma bozuklukları ya da davranışlarda bozukluk, yani katatoni, küntleşme, tepkisizleşme gibi şeyler görülmüyor. Sadece psikoz dediğimiz şey işte hani belki halüsinasyon, işitsel halüsinasyonlar ya da işte ne bileyim şey halüsinasyonları, görsel ama çoğunlukla görsel oluyor, özür dilerim. Zaten onu yazmışım. Yaşanılan halüsinasyonlar her türlü formda olabiliyor ama en sık rastlananı görsel. Nörobilişsel bozukluklarda işte depresyon, bipolar veya diğer psikotik bozuklukları kıyasla görsel halüsinasyonlar çok daha sık rastlanıyor. Aynı zamanda anksiyete, aşırı mutluluk gibi duygu durum bozuklukları da ya da depresyon gibi nörobilişsel bozukluklarda fazla sıkça görülebiliyor. Hafif nörobilişsel bozuklukta ve işte kişilerde özellikle işte Alzheimer ve Parkinson'ın ilk evrelerinde depresyon belirtisi sıkça görülüyor kişilerde. Bir başka şeyde sıkça görülen ajitasyon. Özellikle de orta ve şiddetli seviyelerde yaşanan nörobilişsel bozukluklarda sıkça görülüyor. Genellikle kafa karışıklığı ve hayal kırıklığı bu kişilerde gözlemleniyor. Veya işte bir şeylerden mahrumiyetlik olarak, yani bir şeylerden mahrum kalma durumu olarak, yani geri çekilme durumu olarak kişilerde sıkça rastlanıyor. Ajitasyon aynı zamanda hırçınlık şeklinde de ortaya çıkabiliyor. Özellikle de davranışsal veya sözlü bir biçimde bu hırçınlık gözlemlenebiliyor. Bir başka özelliği de bu bozuklukların nörobilişsel bozukluğa sahip kişilerde çeşitli davranışsal belirtilerde ortaya çıkabilir. Mesela uyku bozuklukları çok rastlanan bir durum. Klinik müdahale gerektirebiliyor bu uyku bozukluğu. İnsomnia, hipersomnia yani hiç uyumama ya da sürekli uyuma ya da işte sirkadyen ritim bozukluğu, yani kişinin biyolojik saatinin bozulmasından dolayı kaynaklanan Şey, ne onun adı? Sık uyku bozukluğu. Sıkça rastlanan uyku bozuklukları ya da işte davranışsal bozukluklar arasında giriyor. Majör ve hafif nörobilişsel bozukluklarda özellikle de Alzheimer'da sıkça görülen bir başka durumda apatidir. Yani apati dediğimiz şey ki mesela kişilerde motivasyon düşüklüğü, amaca yönelik davranışlarda azalma, işte duygu durumunda ya da duygusal duyarlılıkta azalma gibi şeyler gözlemlenebiliyor. Bunun yanı sıra günlük aktivitelerde hobilerden uzaklaşma da görülebiliyor. Tabii bunun kesinlikle ve kesinlikle depresyon ile karıştırılmaması lazım. Çünkü tedavi hiyerarşisinde depresyonun daha üst sıralarda olduğu önemli. Eğer bu davranışlar depresif belirtiler sonucu ortaya çıkıyorsa o zaman kişiye nörobilişsel bozukluk tanısı konmaz, depresyon tanısı konur. Aynı zamanda bu hastalığa sahip olan kişilerde amaçsızca etrafta dolaşma, duygu ve eylemleri kontrol edememe, yani disinhibition deniyor buna ya da disinhibisyon Türkçesi. Yemek yeme isteğinin artması, yani hiperfaji deniyor buna ve istifleme yani hoarding davranışları da görülebiliyor. Bu benim çok enteresanıma gitmişti gerçekten. Çünkü kişilerde bu hastalıktan dolayı bir şeyleri saklama, bir şeyleri atmama, bir şeyleri istifleme davranışının olabilmesi sıkıntı. Yani bana enteresan gelmişti. Bilişsel düzeyde devam ediyorum. Bilişsel düzeyde yaşanan bozukluk fiziksel bir rahatsızlık gibi belirgin olmadığı için dikkatli bir şekilde sorgulanması ve tanı kriterlerine uygunluğu yine dikkatli bir biçimde araştırılmalıdır arkadaşlar. Nöropsikolojik testler yapılırken kişilerin cinsiyeti, yaşı, etnik kökenleri, eğitim durumları, içinde bulundukları, yaşadıkları kültür, bunun gibi faktörler muhakkak göz önünde bulundurulmalıdır. Çünkü nörobilişsel bozukluk birazcık hani yaş arttıkça, birazdan onu da söyleyeceğim, yaşlandıkça daha fazla ortaya çıkan bir bozukluktur. O yüzden kişilere bir tanı koyarken cinsiyeti, yaşı, kültürü hep göz önünde bulundurulması lazım ve ona göre bir sonuca varılması lazım. İşte demin dediğim genellikle yaşlı popülasyonda, yani 65 yaş ve üzeri insanlarda sıkça görülür. Ancak travmatik kafa ya da beyin yaralanmaları sonrasında, işte felç, inme gibi rahatsızlıklar geçirenlerde, beyindeki iltihaplanmalar sonrasında da nörobilişsel bozukluklar tetiklenebiliyor ve zaman içinde semptomlar artış gösterebiliyor. Yaş faktörü nörobilişsel bozukluklarda en önemli faktörlerden bir tanesi. Konuşamadım.
Çünkü yaş arttıkça beyindeki sinirlerde ve beynin kan damarlarında dejenerasyon, yani yıpranma ya da ne bileyim ya da eskisi gibi iyi çalışmama görülmeye başlanıyor. Ve son olarak da kadınlarda bu hastalığın görülme olasılığı daha fazla. Aynı şekilde Alzheimer hastalığı da kadınlarda daha sık rastlanan bir hastalıktır diyorum ve konuyu bitiriyorum.